Evet arkadaşlar, el yapımı halter. Şimdi Murat amcam böyle çocukları için, çocuklarına spor yaptırmayı seviyorsun.
Evet.
Boksa da mı gönderiyorsun çocuklara?
Boksa gönderdim, bıraktı şu anda.
Karate?
Yok, karatesi yok. Boksa gönderdim.
Sadece boksa da gönderdin. Kendileri mi istedi, sen mi oğlum güçlü olsun dedin?
Ben gönderdim.
Sen gönderdin.
Evet.
Onlara da bir dakika bir soralım kaç kilo.
Ahmet abi ben bunu kaldırabilir miyim?
Murat amcam iki tane su yağ bidonu değil mi bu?
Ya 10 kilodan 20 kilo. Yağ bidonlar.
Yağ bidonunu delmiş şu şekilde. Önce bu zopayı geç. Zopa sağlam herhalde.
Davut şey ya.
Ne bu?
Ne diyorlar bunlar?
Gürgen mi?
Gürgen.
Gürgen ağacından.
He.
Gürgen çok sağlamdır. Tam geçirmiş. Şu yukarıdan da bir delik açmış. Oradan da açmış.
İçini doldurdum.
Betonu doldurmuş.
Bir deneme yapalım.
Fatih kaç kilosun sen öncelikle?
Ben 88 kiloyum.
88 kilo. Naim Süleymanoğlu'nun bir de Halil Mutlu muydu?
Yeğenimiyim.
En büyük özelliği neydi bu adamların? Kendi ağırlığının kaç katı?
Kaç katı? 3 katı mı?
İki katı muhtemelen. Öyle değil miydi? Kendi ağırlığının iki katı bu adamlar yük kaldırabiliyordu. Sen 88 kilosun.
Bu benim 4'te 1 kadar.
Senin şimdi 160 kilo kaldırman lazım ama önemli değil. 10'ar kilo bunlar.
Ya 20'şer kilo olsa 40 kilo, 50
10'ar kilodan 20 kilo. İşte bu
40
kilo diyelim.
ağır diyorlar. Beton olduğu için ağır diyorlar.
Beton.
Bir deneyim de
Bilmiyorum.
Hadi biz koparma mı yapacaksın, silkme mi yapacaksın?
kaldıramazsa bilmiyorum hangisini yapacaksa. Şöyle yap, böyle mi oluyor abi?
Ya kaldır.
Koparma yap o zaman.
Kaldır nasıl tutuyorsan tut.
Yavaş.
Ya Allah!
Besmele çek ama. Aha. Bir de yukarı baba. Aman ha, kafanıza falan düşüp de ondan sonra kırmayın bir taraflarınızı. Aman aman.
Kaldırdım abi.
Bayağı da tuttum Fatih. Tamam baba, bu yürüyüşten sonra, bundan sonra yürüyüşten sonra, yürüyüş etkinliğinden sonra halter kaldırma etkinliği yapacağız.
Bundan sonra halter yapacağım. Bir de silkme yapayım baba.
Bir de silkme yapalım. Nasıl yapacaksın? Dur amca kaç. Fatih bak bir yerini kırma, sonra hastanelik olma. O da oldu.
Baba bu iş oldu.
Şimdi
Fatih Bey, ne hissediyorsunuz?
Arkadaşlar,
Nasıl ilk halter denemesi?
Naim Süleymanoğlu gibi hissettim abi. Çok güzel.
Kendini bir an havalı hissettin değil mi bu yükü kaldırınca?
Ama çocukların denememesini tavsiye ediyorum.
Denemesin. Şimdi bu işte göbek dezavantaj mı avantaj mı?
Avantaj abi, şuraya koyuyorsun. Bak.
Göbeğin üstünde duruyor böyle lık diye değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet, Fatih Bey'in halter kaldırışından sonra tekrar görüşeceğiz.
Abi şöyle otur hele.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.